Hepinize merhaba. Yine haberler kötü. Kaynım aradı. Yenge dedi kümesi su basmış, tavuklar suyu kırmış. Bayağı da güzel kırmışlar. Ben bir panik. Hemen Akın'ı aradım. Geldim ben. Geldiğimde Akın işte suyu boşaltmaya başlamış. Bayağı tavuklar su içinde. Her yer şapır şapır, bütün talaşlar, göl, komple kümes. Çamur, bataklık gibi. Yani kendini kurtaranlar kurtarmış. Bir yere toplanıp kaçanlar toplanmış. Yani hep kuru yerlere, tüneklere kaçmaya çalışmışlar. Ama yok yani şu an yürüyorlar, ayakları komple suyun içinde gömülü. Çok üzüldüm, çok modum düştü. Resmen böyle her badirede sınanıyorum. Daha kötü ne olabilir ki? Daha kötü ne olabilir ki? Her seferinde daha kötü bir şey oluyor. İnşallah hastalanmazlar diye düşünüyorum. Hastalanmasınlar diyorum yani. Bir şey olmaz inşallah. Ben şimdi kümesin içinde bütün o ıslak talaşı, çamuru bir kenara yığacağım. Daha sonra el arabasıyla arka bahçeye. Suyun içinde durmayın ama. Yemlikler hep su olmuş, göl olmuş. Burada bizim bir giderimiz vardı. O tıkalıymış. Arka tarafında beton varmış şuradaki. Onu açtı Akın. Öyle ama bayağı su dolmuş yani 30-40 santim. Yani yemliklerin içi bile su, yemlikler yerden havada duruyorlar. Onların içi bile su dolduğuna göre bayağı bir su basmış. Bazı tavuklar ıslak. Başlayalım o zaman, ben başlıyorum. Bana kolay gelsin. <laughs> Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Tavukların hortumu koparmış burada. Otomatik sulu. Tabii sulu kopunca da komple her yeri su basıyor. Tavuklar yüzmeye başlıyor. Kaçanlar bu tarafa, kaçamayanlar da burada yüzdüler. Burada gider borumuz vardı önceden. Allah'tan hemen müdahale ettik, açtık ama tabii zor oldu.
Geçmiş olsun. Çok kötü su olmuş.
Biraz ortalık süzülsün. Ondan sonra tekrardan eski haline döndüreceğiz.
Nasıl kurutmayı planlıyorsun?
Bu talaşları komple kaldıracağız. Biraz ısıtacağız ortamı. Sonra tekrar talaş saracağız. Çünkü talaşlar çok ıslak.
Ama kümesin içinin ısısı iyi gibi.
10 derece değil.
Bu bayağı fayda eder.
Bu yemlikler falan da hepsi olmuş. Oo.
Sen ne yap biliyor musun yavrum?
Ne yapayım?
Ama ne tarafa götüreceğim?
Bir şey diyeceğim. Bir de bu yemliklerin içi yem dolu.
Ya dökeceğiz artık, yapacak bir şey yok ama.
Ayakların gömülüyor. Komple bütün kümes böyle miydi?
Evet.
Ayakları gömülüyor.
Hadi. Şöyle yapalım. El arabası, kürek, süpürge hazırlayalım.
Tamam.
Başlayalım.
Komple bunları kaldıracağız.
Aynen, aynen. Bunu komple kaldırıyoruz.
Küçük küçüksün.
Diğer el arabası neredeydi? Çuvallayalım.
Aha, yem koymuştum. Kaçıp kurtardınız mı kendinizi?
Tamam. Hadi.
Tamam.
Sen hazırlıkları yap.
Burada da tamam.
Nasıl başlayacağım? Şurayı arka tarafı toparla.
Nerede var? Tamam.
Biz gelene kadar. Kapıyı aç da göstereyim ben sana.
Gitti mi?
Annen canlı nasıl gidiyor?
Gitmiştir ya.
Ya hepsini buraya atacağız ilk.
Tavukları mı?
Hayır. Çamuru.
Talaşları. Hı hı.
<laughs> Ondan sonra buradan taşırız. Önemli olan bizim için ilk önce burası.
Tamam.
Tamam. Ya da hemen arabaya koyacağız. Arabayla gideceğiz.
Tamam. O zaman ben bol bol el arabası dolduruyorum.
El arabası aynen.
Şunu sen bana boşaltıver, ben buna da doldurayım.
Diğer el arabasını da getir.
Tamam. İshal kakası mı?
Canım.
Evet. Süpürmeye devam ediyorum. Gidereden suları göndermeye çalışıyorum. El arabasına doldurdum ama ıslak ve çok ağır taşıyamıyorum. Böyle yer yer öbek öbek bunları buraya hazırlayayım dedim. Akın gelince onları halletsin. Bazı yemlikleri söktüm. Oh, çok kötü. Yani böyle.
Vıcık vıcık her yer. Resmen kot farkı çıktı şurayla burası arasında. Suda şişmiş mi bunlar, ne yapmış? Onlar çamurda geziyor. Bunlar buraya toplandı. Akıllılar kendini kurtarmış. Çok üzücü oldu. Bir de yapabilsem. Bir de yapabilsem. Tek elle olmuyor. Biraz toparlayabildim. Böyle yer yer toplayacağım yerleri işte hazırladım. Ama su gitmiyor. Aç bakayım. Tıkanmış gider. Hadi size de oyun çıktı.
Evet. Suyumuzu çektik. Su gitti. Şimdi kurutma evresindeyiz.
Yüksek sesle anlat, tavuklardan duyulmaz.
2 saat önce yüzüyorlardı burada.
<laughs>
Şimdi tekrardan karaya oturdular. Şimdi böyle biraz ıslaklığını alalım. Bundan sonra ince talaş sereceğiz. Söylüyorum mesela. Tamam, kaç. Böyle.
Tek korkum şu yani. Hangisi?
Çok mu üşüdünüz? Hadi yemek yemeye. Tavuklarımızı kurtardık. Bütün suyu tahliye ettik. Altlarındaki ıslak bütün çamuru. İyiler iyiler. Maşallah iyiler. Komple bütün kümesi boşalttık, temizledik. Hiç su kalmayana, çamur kalmayana kadar. Sonra bir kaba talaş attık. Onları akın böyle sürte sürte tekrar daha yani kuruttu. Sonra ince talaş attık. Üstüne kalın talaşı attık. Ay, öncekinden bile güzel oldu. Ama suluğumuzun biri yok çünkü kırmışlardı. Neyse size şöyle son bir göstereyim. Isıtıcı olarak da hep ufolarımız bozuldu. Elektrikli fan çalıştırdık ve 5 derece arttı ısı. Çok iyi. Üşüyen olsa da ısınır artık. Abone olun, beğenin, kaydedin, yorum yapın. Söyleyin etrafınıza, herkes abone olsun. Şöyle bir kümesi gösteriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok yorulduk ama değdi. Vallahi değdi. İyi, çok güzel oldu.